Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz gereksiz salona hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda Orhan'la The Walking Dead. Orhan, oynayalım mı? Ha?
Annem izin vermiyor diyor.
Şaka şaka. Gençler, bunun duyurusunu yapayım dedim. The Walking Dead sezon 1 inmiyor. O yüzden sezon 2 indirdim. Şurada da görüyorsunuz zaten. You know ve Play Store'un ortasında The Walking Dead yazıyor. The Walking Dead sezon 2'yi çekeceğim. Daha hiç oynamadım. Bilmiyorum yani. Sezon 1'i birazcık oynadım. İlk yüklendiğinde çekecektim. Sonradan depo doluydu. The Walking Dead'i yanlışlıkla sildim. The Walking Dead gelecek. Ama ne zaman gelecek? Ben ne zaman boş olursam gelecek. Gelme ihtimali var yani. Punch Boxes gelmiyordu. Onu da çekeceğim. Çok yakın bir zamanda. Belki yarın falan çekerim. Şu Punch Boxing'i. Çünkü o bayağı bir izleniyor. 17 izlenme almış. Değil mi Orhan?
Hı hı.
Orhan şu an çok acayip bir şey yapıyor. Orhan, oraya girme bence.
Ya hep aynı yere geliyor. Bu ne? Döndüm dolaştım yine aynı yere geldim.
O zaman adam akıllı yerlere gir Orhan. Yani Minecraft'ta hani kim yapıyordu lan bunları?
Ben de bilmiyorum.
Ha, örümcekler böyle ağ falan yapıyor, böyle tabelalar falan koyuyorlar ya. İşte onu buldu, orayı geziyor arkadaşlar. Ben de işte onu izliyorum.
Mağara tapınağı mı? Var ya. Mağara tapınağı var mı acaba? Çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Bir de bu mağara tapınağıymış.
Bir şey diyeceğim. Dream League Soccer gelecek. Kafa topu gelecek. Onları artık çekmiyordum da. Hatta bir Dream League Soccer'ın en iyi goller serisinin ikinci bölümünü bir yapalım şimdi.
Of, ben bir şey oynayacağım ya, kapat.
Orhan, o sesini kıssana. O sesini biraz kıs. Hatta full kıs. Ben de şunu full kısayım. Ve arkadaşlar Kafa Topu Online'da Ahmet Aga'yı ekledik. Haha, yes.
Ben kupa oynayacağım.
Heh. Şimdi nereden giriyorduk? Ah, yanlış yere girdim. Allah beni kahretsin. Gençler, mallık yaptım. Pardon, durun. Durun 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 durun. Çık çık çık. Yes yes yes. My profile game değil. Hemen şunu değil.
Ya bunu söylesem mi keşke ya Minecraft ile ilgili?
Heh. Hayır.
Onu söylemeyeyim mi?
Hayır. Arkadaşlar en iyi golüm bence. Tabi bence buydu. Panathinaikos mudur nedir, bunu atmıştım. Çok güzel bir goldü.
Ya söyleyesim geliyor şimdi.
Şöyle bir izleyelim. Vallahi küserim. En iyi golüm buydu. Tabii bu birazcık kötüydü ama size göre birinci buydu, ikinci gene bu Panathinaikos mudur nedir?
Tamam ya. Ben parkur bulacağım.
Parkur haritası da gelecek, bundan söyleyelim. Bu da ikinciydi arkadaşlar.
Ana. Ana!
Öyle o boy. Aynen böyle. Ve sonuncusu olarak, yani üçüncü olarak bu geliyor. Buradan pası verdi. Evet, gitti. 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 Vurdu ve gol attı. Bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videoda tabii ki de şey gelecek.
Parkur.
Parkur veya Push Boxes gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.